Bu videonun sonunda arabaları kazanan kişiyi açıklayacağım ama öncesinde Sonic avı başlasın.
Dolsun rafları majoret Matchbox. Hayır olsun yine zam baba, ne yapacağız? Gün geliyor simit parasını yakacağız. Aç yatacağız, diecast alacağız. Baba bura oldu bir alcatraz. Gece dışarı akıp da bam bam caz. Mesut Bulut yazın kürkle tam tam tarz. Taş devri olduk bize bam bam farz. Ne nefes var bu hayvan bu be. Hayvan tipe bak şunun. Teyze bir dakika.
Çılgın şarkiler, herkese günaydınlar, hayırlı cumalar diliyorum. Şu an saat onu yedi geçiyor, yani geç kaldık. Bim marketler dokuzda açılıyor ve bizim dokuzda BİM'de olmamız gerekiyor. Biraz geç kaldık ama bunu başaracağız. Bugün önemli bir gün. Hızlı olmalıyız çünkü bugün Bim marketlere Sonic oyuncakları geliyor. Sonic oyuncaklarını severiz. Hızlı olmalıyız çünkü bitebilirler. Önemli. Aslında bugün Dünya BİM Sonic günü sanırım. Çünkü BİM markete birçok Sonic ürünü geliyor. Kitaplar geliyor, suluklar geliyor, boyama kitapları, bir şeyler ıvır zıvır. Hatta bak kataloğu göstereyim. Bizim alacağımız şey üç yüz liralık üçlü figür seti. Yani tanesi yüz liraya geliyor. Bir tane prizma sürpriz figür diye bir şey var. Bu da iki yüz elli lira. İçinden bir tane figür çıkıyor ama hangisinden ne çıkıyor bilmiyorum ve fiyatı da gerçekten az değil yani. Kaliteli bir şey çıkacağını umuyorum. Ayrıyetten çıkartmalı aktivite kitabı, puzzle var, boyama kitabı var, matara var, sticker seti, kumbara, sırt çantası, yani bütün Sonic figürlerini BİM'e getirmişler. Dediğim gibi bizim amacımız şu an bu ikisini almak. Umarım fiyatının hakkını verir. Saatler gerçekten ilerledi. Yani biraz geç kaldık BİM'e. Ama geç kalsak da endişelenmiyorum. Çünkü çılgın şarkiler bu şeylere pek meraklı değil. Yani kapış kapış bitireceklerini sanmıyorum. Çılgın şarkiler anneannelerini gönderiyorlar. Anneannesi de büyük ihtimal bunu almaz. Ulan bir de bulamıyormuşuz. Allah çarpsın rüyamda gördüm ha. Rüyamda gördüm. Kapış kapış bunları alıyorduk. Bismillahirrahmanirrahim. Abi parmak ısıran hayvanları bulduk şu an ya. Yani aramadığım zaman karşıma çıktı. Bunlar da çok sevimli, bakalım. sekiz tane var. Bunu komple alacağız galiba. Dur bakalım. Bu bukalemun galiba. Köpek balığı, çılgın şarkıyı severim. Gergedanımız vardı ama bir daha mı alsak ya? Gergedan vardı abi, niye bir daha alacağız ki? Timsah, fil, köpek, dört tane var. Diğer dört taneyi bulmam gerekiyor. Bunu komple al ya. Orada şeyler de gelmiş. İkili Hot Wheels'ler var da bize göre bir şey yok burada. Beyler figürleri bulduk. üç tane var içinde şu an bunların. Kalitesini anlayamıyorum. Ellemem gerekiyor. Ayrıca bir tane daha üçlü buldum. Onda da farklı figürler var. Bak bunu beklemiyordum. Sadece üç tane gelecek sanıyordum. Ve şu an kartımda para yok. <laughs> Hemen telefonla joker hakkımı kullanmam gerekiyor. Bakalım başka var mı? Puzzle bize gelmez. Kumbara gelmiş. Bu da gereksiz. Bu ne ya? Şat bardağı mı? Oyun hamuruymuş. Dörtlü oyun hamuru var. Ve prizmalar. iki yüz elli lira, bunun içinde ne var bilmiyorum. Yani Umarım değer yani bunu almamıza. iki yüz elli lira bu ya. İki tane alsam beş yüz. Bir tane de burada var. Bir tane alıp açsam nasıl açıldığını da bilmiyorum. Kıracağız mı bunu? Dur, telefonda joker hakkımı kullanacağım.
Efendim?
Markette mahsur kaldım. bin lira atsana hemen iki.
Tamam, atıyorum.
Tamam, <laughs> telefonda joker hakkımı kullandım. Buldum ya, aradım her şeyi buldum ya.
İyi, iyi.
Tamam hadi at. Şurada su aygırı var. Bunu da almayı unuttuk. Bunu da alalım. Gergedan var zaten. Bu arada para geldi. Hemen alışverişimize devam edelim. Şu ikisini alacağım. Prizmayı da alacağım. Ben kafaya koydum. Yani bu prizmayı kıracağız herhalde. İçinde ne var bilmiyorum. Gençler bu arada kutunun arkasında setteki diğer figürler var. on iki tane figür var. iki tanesine de nadir yazmışlar. Herhalde bunların chase'i de bunlar. Yani bu bütün seti toplamaya kalkarsan bin iki yüz lira vermen gerekiyor. bin iki yüz liraya bu seti toplayabilirsin. Kutu hafif yani, ben çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Neyse bir iki markete daha gireceğiz. Bakalım ne yapacağız abi. Az önce telefonla Joker hakkımla Özge'den para istedim. Geçen birisi yorum yapmış. Mesut Bey merhaba, ben kırk beş yaşındayım. YouTube gelirleriyle bunların yapılabileceğine inanmıyorum demiş. Buraya kadar normal yani, sorabilirsin, merak edebilirsin nasıl oluyor diye bu işler. Devamında da demiş ki ona göre cevap verin de gençler boşuna hayal kurmasın. Ulan neyin hayalini kuruyor? Yani hayal kurmak bir kere bedava. Senin mantığına göre parası olmayan insanın hayal kurmaması gerektiğini. Saçma. Ben hayal kurdum da bu noktaya geldim. İnsanlar hayal kurur ve başarır. Hayal kurmadan bir yere gelemezsin ki. Söyle de gençler boşuna hayal kurmasın. Bara bara bara. Bere. Dinozor gelmiş. T-Rex. O da ilginç. <laughs> Pırasa gibi sallanıyor. İlk defa BİM'de T-Rex görüyorum. Farklı rengi de var. Yani yetmiş lira bence uygun bu arada bu dinozor için. Çoluk çocuk sevinir abi. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. <laughs> Çok komik ya. Bu arada her markete iki tane gelmiş. Bakın az öncekiyle aynısı. Umarım diğerleri gelmemiştir. Çünkü onları da almam gerekirdi. Böylelikle param cebimde kaldı. Bakın az önce aldığım iki set. Prizma mıdır nedir, onlardan da ikişer tane gelmiş. Yani her bime iki tane figür, iki tane prizma. Ayrıca bunlar da gelmiş işte, stickerlar var. Boyama kitabı. Sonic sever çılgın şerkiler gelip alabilir. Çocuklara boşuna hayal kurdurtma. İnanılmaz bir yorum. İnanılmaz bir yorum. Biraz beslenmesi gerek. Parası olmayan hayal mi kurmayacak? Ben orayı tam anlayamadım yani. Bize sanki gökten böyle bir milyon euro geldi. Biz onlarla bunları yaptık. Neyse diğer markete gidelim. Bak burada da Poki topu var ha. Yine o minik dinozorlardan var. Bu da güzelmiş ya. Ledli müzikli seramik ev bin lira. Az önce bin lira harcadık zaten. Şimdi diğer markete gidiyoruz. Üçüncü markete gideceğiz. Bu av pek uzun sürmeyecek gibime geliyor ya. İlk defa Sonic alıyoruz. Sonic neden alıyorum bu arada? Çünkü bende yoktu yani. Binlerce figürümüz var. Sonic figürü yoktu. Pembe Panter ve Dedektif Gadget da yok bu arada. Birkaç eksik var. Bunların sonu yok ki abi.
Kaç bin tane çeşit karakter var. Ve üçüncü bimimize geldik. Sizlere baştan dediğim gibi çılgın şarkilerin bu figürlere pek ilgisi olmadığı için şanslıyız. Ava bir saat geç başladık. Geç başlamamıza rağmen her gittiğimiz markette bir şeyler buluyoruz. Güzel bir şey. Ayrıca çılgın şarkilerin hepsi şu an okulda. Herkese hayırlı cumalar diliyorum tekrardan abi. Mübarek gün. Bu arada afişi de dünya gözüyle bir kere göstereyim. iki yüz kırk dokuz lira gerçekten şu ana kadar BİM'e gelen en pahalı oyuncaklardan birisi bu ya. Bundan daha fazlasını görmedim galiba. Hadi üçlü figür neyse tanesi yüz liraya geliyor. Hadi buraya da girelim. Burası kurabiyeli BİM. Cookies var burada. Çok güzel kokusu ya. Bu arada iki bin on beş yılında da Ninja Kaplumbağalar gelmişti. Hiç unutmam. bin dokuz yüz seksen sekiz kasaları tekrar üretim. Retro şekilde gelmişti. Yani bu BİM Ninja Kaplumbağaları da gördü. Sonic kutularını bulduk. Yine aynı kutular, aynı figürler. Artık hemfikiriz abi. Sadece bunlar gelmiş. Diğer figürler yok. Şu nadir yazanlar hiç yok. Görevi tamamladık. Bir de prizmalar var bakın. Ama birini almışlar. Bir prizma yok. Bence görev başarılı. Buradan şimdi gideceğiz. Başka BİM'e gitsem mi diye düşünüyorum ama gerek yok gibi. Eve gidip bunları inceleyelim. Ardından da zaten hediye arabaları kazanan kişiyi açıklayacağım. Ne verirsen elinle o gelir seninle. Gençler avı tamamladık abi. Güzel bir av geçti. Başarılıydı. Hoştu. Aldık alacağımızı. bin liralık olduk. Arkada da A yüz bir var. A yüz bire de bayağıdır bir şey gelmiyor ya. Şimdi eve gideceğiz, inceleyeceğiz. Alınır mı alınmaz mı son bir kere ben söyleyeceğim. Videoyu izledikten sonra BİM'e gidip alabilirsiniz. Çünkü bitmeyecek şeyler. Ne oluyor oğlum, saçlar uçuşuyor ya. Bunlar kolay kolay bitmez. Gelip alabilirsiniz yani. Kimsenin gelip de bunları alacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum. Bu av yarım saatte bitti. Şu ana kadarki en hızlı avdı. Go Kiddy hayvanları ile ilgili bir bilgi vereceğim. Biz normalde beş tane aldık ama bütün hayvanları tamamladık. O nasıl oluyor? Bu kalemundan iki tane var. Geçenki Triceratops gibi ondan da iki tane vardı farklı renkte. O yüzden o hayvanı almış olduk. Zaten gergedanımız da vardı. Yani bütün hayvanları tamamlamış olduk. Bunu tabii başka bir videoda inceleyeceğim. Bunlar gerçekten çok uygun ve çok sevimli hayvanlar. Hele köpek balığı favorim. Şimdi onları inceleyeceğiz. Eve geldik abi. Özgür bir markete girdim. Teyze dedi, "Abu sen TikTokçu musun? <laughs> YouTuber musun?" <laughs> Çocuğu beni izliyormuş. Anne diyormuş bizim alttaki BİM'e geliyor. Kadın o apartmanda oturuyormuş.
Ha, tanıyor.
Aynen. Çocuğu beni tanıyormuş. O da izliyor tabii halle. Bizim oğlanda da çok araba birikti dedi. otuz beş tane oldu dedi.
Ay kıyamam.
Ben dedim daha yolun başında, Zehri yeni aldı bak. Onlar büyüyecek. O çocuğa selam söylüyorum. Annesi de çok sevimli. Fotoğrafımı çektiler benim. Ama bir tanesi bulanık çıktı, onu silin. Böyle çıktı. <laughs> Hadi şunları inceleyelim abi, yeter. Sonra şeyi açıklayacağız. Çekilişin sonucunu. Bazıları videonun en başından direkt sonuna çekiyor. Yapmayın. Cuma yüzü suyu hürmetine.
Sürprizi bozmayın.
Aynen. Şunlara bin lira gitti. Bin liranı yedim senin. Vereceğim. Son bir şey der misin? Yani soruyorlar çünkü.
Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını.
Rızkı gitti Peki geçenki yorum? Bunların hepsini YouTube gelirle yaptığına inanmıyorum. Bizi bir aydınlatabilir misin?
E, çalışıyorum.
Çalışıyoruz işte, onu düşünme. Söyleyin de çocuklara boş hayal kurdurmayın. Yaşına ithafen saygı duyuyorum. Ama cevap vermedi, geri dönmedi. Ben de kanalda gizledim onu. Buraları kesin. Şimdi bunları aldık biz. Şu mikrofonu bana tutar mısın? Ağzıma doğru. Prizma aldık. Prizma şimdi şöyle bir şey. Özgür, sence bu ne?
Ben bunu görsem Pokemon sanırım.
Bunun hakkında gerçekten ne düşünüyorsun? Delikanlı gibi söyle.
Pokemon sanırım ben bunu ya. Görsem.
Pokemon mu? Kutunun içinde figür var.
Bu kutu mu?
Kutu tabii. Figür var içinde.
Aa, şey vardı ya hani Pokemon'da kızın kucağında taşıdığı Staryu.
Stario. Stario. Ya abi nereden geldi Stario ya?
<laughs> Ona benziyor.
Sana son bir soru sorup telefonu duvara fırlatacağım. Hazır mısın?
Telefon elinde yok neyse ki.
Kameraya fırlatırım. Bunu nereden açacağız? Süren başladı. Ekumakugi ver artık bir dert. Squid Game. Nereden? Nerede? Kapak yok, bir şey yok.
Var. Hiçbir şey yok.
Ee?
Bunu yere vur bence.
Yere mi vuracağım?
<laughs> Kamerayı fırlatırım dedin ya, onun yerine bunu fırlat.
Kapat şu telefonu ecdadım. Valla fiyatı değer mi değmez mi az sonra görüşeceğiz. Çarşı karışacak burada çünkü figürler hiç güven vermiyor gibime geliyor. Ama değebilir bence ya. Yani bir tane Hot Wheels araba yüz lira. Şu figürlerin tanesi yüz lira. Bence edebilir. Benim asıl kitlendiğim nokta bu. Bunda ne var? Neden bu kadar pahalı bu? iki yüz elli lira neden? Bir tane premium araba parası. Kutuları inceleyelim. Kutu gerçekten çok hafif. Yani malzemesinin burada bir tık dandik olduğu hissiyatı veriyor şu. Burada hepsini topla demiş ama hepsini göndermemişler. Sadece altı tane figür var. Ama önemli karakterler bunlar. Şu arkadakilere bir daha bakacağım. Şu var, şu var, şu var. Şu da olabilirdi yani. Şunlardan bir tanesi olmayıp şu olabilirdi. Ya da iki tane Sonic olmazdı, şu olurdu. on iki figürü topla. Burada Sonic Reis'in resmi var. Netflix yazıyor. Koleksiyon figürleri. Bak bu da yeni yeni şey oldu ha. Koleksiyon. Eskiden demezlerdi şunu ya. Ben bir şeyin üstünde koleksiyon figürleri yazdığını ilk defa görüyorum. Kutumuzu açalım. Açalım açalım diyoruz da bıçak nerede? Şurada minik bir bant var. O bantı açtığımız an açılacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım gelin. Figürlerimiz bunlar. altı santim boyunda olduğu yazıyordu afişte. Gerçekten de o civarlarda bir şey. altı santim vardır bunlar. İlk Sonic Reis'i inceleyelim. Şöyle mi? Oğlum gel işte ya. Elde bıraktığı hissiyat. Tam böyle dandik bir plastik havası yok. Kaliteli bir şeye benziyor aslında. Koleksiyonumda en azından Sonic var diyebileceğim. Onu sembol edebilecek bir şey bu bence. O kadar kötü bir kalitesi yokmuş. Kollar oynuyor mu onu merak ettim ben. Eklemleri herhangi bir yere oynuyor mu? Kafası oynamıyor. Zorlamıyorum. Elimizde kalabilir. Ayaklar oynamıyor hiçbir yerinden. Kollar da oynamıyor. Plastikte esneme payı var bakın. Şu şekilde ama fazla zorlamanızı tavsiye etmem. Figür bu şekilde. Bu ayakta durabiliyor mu? İşte en büyük sıkıntı bu abi.
Yani bir figürcünün en çok korktuğu şey budur. Ayakta duramayan figürler. Biz şimdi bunu nasıl sergileyeceğiz Allah aşkına? En azından şu bacaklarını şuradan eklem yapardınız onu. Hafiften öne eğerdik. Böyle bir şey olurdu. Şimdi bu nasıl ayakta duracak onu da tavsiyesini vereyim, taktiğini. Çay karıştırıcılar var ya, tahtadan minik. Ondan bir tane kır hafiften. Topuna sıkıştır durur. Ya da elli kuruş sıkıştır böyle durur. Şu topuklar biraz havada duracak işte. Sen kağıt mı sıkıştırırsın artık, ne yaparsın bilmiyorum. Bu hareketiyle beraber sınıfta kaldı bu. yüz lira. İkinci figürümüz Hedgehog figürü. Bu da kirpi demek. Gel bakalım. Eklemsiz olmaları bir tık hoşuma gitmedi açıkçası, onu söyleyeyim. Çünkü kalıp gibi duruyorlar ve bunlar ayakta nasıl duracak? Al şöyle öne doğru eğebilirdik. Abi yüz liraya sen de çok şey bekliyorsun. Oğlum beklemiyorum yani, bak parmak ısıran hayvanlarda bile sağa sola hareket ediyor bacakları, ağzı, çenesi. Şuraya bir eklem yaparsın, öne doğru eğersin, pozlanır. Bak ayaklara bak, çarpık. Yetkililer izlesin, evet daha kaliteli şeyler gelebilir. Çünkü gerçekten fiyatlar bir tık fazla gibi yani, şu prizma fazla. Prizmadan belki de eklemli bir şey çıkacak. Gerçekten bak nasıl bir figür çıkıyor az sonra göreceğiz. Onu sona saklayacağız. Bu da böyle bir figür. Gözleri hafiften kırmızı gibi, yani çok az pembeleşmiş. Yakından göstereyim. Gerçi kendi göz bebekleri de biraz pembe gibi ama gözler beyaz olmalı ya. Bunun gibi beyaz olmalıydı. Şöyle bakın, hareketli ama dediğim gibi ayakta duramadıktan sonra pek bir esprisi kalmıyor ve son karakterimiz bu kutudaki Miles Tails. Bu da ilginç bir figür ama aralarında en tatlı bu bence. Çok sevimli ama ayakta duramayacağını yemin edebilirim ve ispatlayabilirim. Bakın. Boyası moyası çok güzel. Mesela şunu anneme versem çok hoşuna gider. Baksana ne kadar sevimli. Ayakkabılarına baksana. Yapraklardan ayakkabı mı yapmış? Ne yapmış kendine bak. Eldivenleri var, kuyruğu var. Tilki. Şimdi Özge sen karar ver. üç yüz lira edermiş üçü. Ona göre bak, çılgın şarkılar yarın gidecek, marketlerin kapısına dayanacak çünkü hala marketlerde duruyorlar. Çoğu kişi almaz yani bunları yüksek diye. Her şey ateş pahası Özge. Diğer kutumuz geldi. Bunda da Sonic korsan şapkası takmış. Bunlar korsan motifleri var bak. Bir tane farklı figürümüz var. Bu arada internetten arattığımızda şöyle şeyler de çıkıyor mesela. Bunlar tekli satılıyor. Tekli kutularda. Bunda da on altı figürü topla. on iki mi on altı mı karar verin. Bunda hepsini topla yazıyor. Hemen kutumuzu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Açıl artık. üç tane figürümüz burada. En başta yine Sonic Reis'i inceleyelim. Ayakta duruyor mu önemli olanı? Bu sefer de öne gidiyor. Aha, durabildi. Ama en ufak sarsıntı da gider. Figürümüz sevimli şimdi. Allah var. Güzel duruyor. Kaliteli duruyorlar. Bunun yanında bir çizgi var. Bunu çıkartmamız lazım. Çıkar mı bilmiyorum. Bir leke var. Gayet güzel gözüküyor. Eldivenleri, ayakkabısı, şapkası. Detaylar güzel. Hoşuma gitti açıkçası ama bir şeyler eksik gibime geliyor. Ama diğer Sonic'ten daha güzel yani. Şu mu şu mu desen kesinlikle bu. Alacak olan çılgın şarkiler bence ikinci kutuyu alsınlar. Çünkü bu daha detaylı, daha iyi gibi. Bu figürde de öyle mesela, bakın ekstra bunun kılıcı mılıcı var. Kafasında bandanası var. Diğer figürümüz gelsin.
Bunun ismini hatırlamıyorum. Çirkin bir karakter. Belinde de çantası var. Saça bak. Pozlandırmaları güzel olmuş böyle bak. Kulaklığı eliyle kaldırmış. Kulağı gözüküyor bak. Ayrıca bunlar lisanslı ürünler. Bakın şurada da Sega yazıyor. Made in China, Netflix. yüz liraya bence alınabilir şeyler bunlar. Biliyorsunuz figürler çok pahalı şeyler. Figür piyasası gerçekten arabalardan çok daha pahalılar. Bu figür hoşuma gitti. bir on sekiz model arabaların yanına yakışır cinsten. Ve ayakta duruyor galiba bu. Evet, ayakta durabilen tek figür. Ve üçlü setteki son figür geliyor. Korsan temalı galiba bunlar. Burada metalden bir el varmış. Ben onu zincir sanıyordum. Ne alakaysa oradan böyle kol gibi bir şey uzanıyor ve kılıç tutuyor. Boyamaları, ayakkabıları gayet güzel bence. Yani kötü durmuyor. Şuna kötü demezsin. yüz lira buna değer. Ama gel gör ki figürlerimizin hiçbiri ayakta duramıyor. Bu güzel bir şey değil abi. Yani ayakta duramayan figürü biz ne yapalım? Ya ben bunu çift taraflı bantla sabitlemekle mi uğraşacağım? Ya da bir şey mi dayayacağım bunu böyle? Bu çok sıkıntı bir olay. Son parçamız geldi. Herkesin merak ettiği, ben de dahil. İnternette de arattım, bunu bulamadım ben inceleyeni. Sonic Prime seri iki diyor. Seri birde ne vardı? Seri ikide neler var? Hiçbir şey bilmiyorum. Paradox Prizma kapsül yazıyor. Bir Prime figür içinde prizma parçaları bulunur diyor. Prizma parçaları dediğimiz şey tam olarak ne? Bunda da sekiz figürü topla. Ama çok zor. Resim gözükmüyor. Bir şey yok. Sürpriz Lego mini figür gibi. Yani içinden ne çıkacağı belli değil. Ben bütün hepsini alacağım mı bunları? Ve az buz da bir şey değil yani. iki yüz elli liradan bahsediyoruz. Abi nereden açılıyor bilmiyorum. Aha, buradan açılıyormuş. Tamam, çok basit bir şekilde alttan bunu kanırtıyoruz. Ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Biliyorum. İçinden umarım güzel bir şey çıkar. Hazır mıyız? Açıyoruz. Abi bu muydu? Bu muydu ya? Nasıl bir şey lan bu, ne böyle? Kutu bu şekilde yani, içi böyle, merak edenler için. Bunu bir şey için kullanabilirsin. İçinden bir tane kağıt çıkıyor. Figürün büyük ihtimal resmi var bunda. Diğer prizmadan çıkan şeyleri gösteriyor. Böyle bir şey var. Bu var. Yani ışıklı mışıklı bir şey mi onu çözemedim ben şimdi, ona da bakacağız. Bu var. Bu. Bu. Bu şekilde devam ediyor. Bize çıkan şu. Şimdi biz buna çarpı atacağız. Diğerlerini de toplayacağız. Oldu. Poşetin içinde geliyor ve sanırım bunlarla kalitesi aynı. Merak ediyorum şu an. Açalım bunu da. Kalite olarak aynılar. Boyları da aynı. Hatta bakalım. Bu da ayakta duramıyor. Ama bunun şöyle bir avantajı var. Kutunun içerisinden tablası çıkıyor. Hepsinden çıkması lazım normalde bunun. Çünkü ayakta durmuyorlar. Bazılarının ayağının altına delik var. Hepsinde yok mesela, bakın. Bunda yok. Şimdi gelelim şuna. Ne bu? Akide şekeri gibi bir şey. İçinde de bir tane kağıt var. Yani böyle nasıl desem bir efekt vermişler gibi olmuş. Bu eline veya herhangi bir yerine takılmıyor. Bu da tabladaki dişlere geçiyor. Şu şekilde. Bunun ekstra ne özelliği var onu anlamadım ben. Yani ışıklı bir şey mi? Karanlıkta falan mı parlıyor? Karanlıkta da parlamıyor. Işıklı mışıklı bir şeye benziyor ama değil. Böyle duruyor. Prizma dediğiniz şey buymuş. Ben sandım hani içinden eklemli bir şey çıkıyor. Biraz daha kaliteli, biraz daha farklı bir şey.
Ama sadece tek farklı olan şey bu. Bu da artık senin için ne kadar anlam ifade ediyor bilmiyorum ama en azından öğrenmiş olduk. Ben inceledim, ben yandım <laughs> başka. Yani aklınızda en azından bir şey oluştu yani. Bir daha BİM'e böyle bir şey geldiğinde ulan Mesut abi incelemişti, bu böyle, bu böyle, şu şöyle, figürler ayakta durmuyor tarzı yorumlar yapabileceksiniz. Figürlerimiz bu şekildeydi. En fazla bir iki tanesini alır. Şu olabilir şuna takılarak. Şu tamam. Şu, şu yani diğer fazla karakterleri bilmem göndeririz. Dolap uygulamamın linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. İncelemenin sonuna geldik. Sonic defterini kapattık. iki bin yirmi beş yılına figür olarak başladım. Umarım figür olarak devam etmem. Harbi öyle de bir şey var ha. Nasıl başlarsan öyle devam eder. Hızlıca çekilişimizi yapacağız. Kazanana arabamızı göndereceğiz. Olay bu. Bu tarz şeyler arada bir yapacağız. Genelde cuma günleri yapacağım. Bir sonraki cumada hep açıklayacağım yani. Arada bir hafta olacak. Bazıları soruyor mesela cuma günü haberini veriyorum. Pazar günü video atıyorum. Abi bizim çekiliş ne oldu? Oğlum videoyu dikkatli dinleyin. Cuma dediysek bir dahaki cuma yayınlanacak bu. Açıklanacak. Yapman gereken de aşırı basit. Abone ol ve yorum yapman gerekiyor. Bir dahaki hediye ne zaman bilmiyorum yani ama daha güzel şeyler vereceğiz. Inno altmış dört yolları gözüküyor. Vakit kaybetmeden geçelim abi hadi. dört bin dokuz yüz seksen dört tane yorum var. Tabi aynı yorumları yapanlar oldu. Onları da eksiltirsek belki de dört bin kişi arasından olacak bu. Kurallara bakalım. Kazanan sayısı bir, yedek sayısı üç kişi yapalım. Her kullanıcıyı bir kere say. Yani bu yüzden diyorum herkes bir tane yorum yapsın. on tane değil. İleri. Ve çılgın şarkıları havuza doldurmaya başladık. Bütün yorumlar şimdi içeri çekilecek. Çılgın şarkılar şu an merakla bekliyor. Yorum yapan çılgın şarkının yorumuna geleceğim. Orada Instagram hesabını alacağım veya bana mail üzerinden ulaşacak. Bütün yorumlar çekildi içeriye doğru. Saniyemiz bu sefer yirmiden geriye doğru sayacağız abi. Hazırsak başlatıyoruz. Başlattık. Evet. Nissan Skyline, Harry Potter arabası ve Honda S iki bini kazanan çılgın şarkıyı az sonra göreceğiz. Tabii bu tarz hediyeler devamlı gelecek. O yüzden takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Son beş saniye, biraz heyecanlandık. üç, iki, hadi bakalım, hoppa. Alpar Senar kırk dört doksan bir. Arabalar hayırlı olsun. O arkadaşa ulaşamazsak Eray Kaya. Abi inşallah bana çıkar. Hunt'a çıkan onun fırsat olmadığı için demiş. Okey demiş. Batu Batı R iki Q. Hediyelerin hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde sergilemen dileğiyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı, hype atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Ay niye oldu mu?
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.